Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer. Oğuzhan'cığım geldik balıklara. Mayıs iki bin yirmi iki.
Şimdi balıklar için çok önemli bir döngü, döngü. Ben bunu kırmızı kitapta da yazdım. Yani iki bin yirmi ikide bizi neler bekliyor? Kırmızı kitapta da yazdım. Şu önemli. Hayatlarında çok nadir yaşanacak şeylerin olduğu bir yıl yaşayacaklar zaten. Bu çok önemli. Şimdi Neptün yönetici gezegenleri Balık burcunda. Jüpiter de Balık burcunu çok seviyor ve çok değerli bir gezegen. Venüs de Balık burcunu seviyor. Jüpiter, Venüs ve Neptün yirmi altısından itibaren Nisan'ın bir Haziran'a kadar bu bölgede ilk önce bir birbirlerine böyle bir öpücükler veriyorlar. Oo, ne haber Jüpiter abi, iyi misin Venüs abi <laughs> filan, böyle Balık burcunda keyfin yerinde mi? Bunlar zaten gökyüzünde birbirini ikisi de seven gezegenlerdir. İnançla alakalı gezegenlerdir. İdrakla alakalı gezegenlerdir. Tanrısal sevgiyle alakalı, tanrısal bilgiyle alakalı. Ee, vahdeti vücut gezegenidir Neptün. Seyri sülük gezegenidir, bodhisattva gezegenidir. Ve bununla Jüpiter'in birleşmesi ruhunun daha da e, kendisini idrak edeceği, daha da yüksek bir anlayış seviyesine doğru götürecektir. Tabii ki bu bilinçli balıklar için. Bilinçsiz balıklar abi rakı, bira, uyuşturucuya yönelebilir. Burada balık enerjisinin üst senkronizasyonu vahdeti vücuttur, seyri sülüktür, bektaşiliktir, bodhisattvadır.
Hmm.
Alt sembolizmi ise kendini tanımlayamamaktır. Hmm. Kendini tanımlayamamak, yönsüz olmak ve dağılmaktır. Neptün çünkü çok dağıtan bir gezegendir. O zaman burada bir şeye bakmamız lazım. İzleyicimiz, dağılan mısın yoksa fark eden misin? Fark eden bir kimliksen o zaman çok iyi olacak. Dağılan bir kimliksen meditasyon, yoga, ruhsal çalışmalar, theta healing, astroloji, karma astrolojisi, idrak, anlayış, bunları hızla geliştirmen gerekiyor ki Neptün'ün temsil ettiği bilinç haline ulaşabilmen lazım. Neptün büyük bir birlik bilincidir. Neptün büyük bir sanat bilincidir. Neptün büyük bir akış bilincidir. Ve bunların hepsi uzun yıllardan beri, on üç yıldan beri bunlar gökyüzünde öpüşürler ya. Ama bu sefer yüz altmış altı yıl, abi ne haber sevgili Venüs? Pembe terlikli kız. Kafasında ters kaskette rapçi Mars. Jüpiter ve Neptün'le dördü beraber inci gibi diziliyorlar burada. Ve bu yüz altmış altı yılda bir olabilecek olan olay balık burçlarının hayatlarında bir kere yaşayabileceği özellikle ve güzellikte konuları, değerleri ve olayları gösteriyor. Bazı balıklar hayatın işini kuruyor.
Bazı balıklar çocuk sahibi olacak. Bazı balıklar hayatlarındaki erkek ve kadınla karşılaşacak ve güzel olacak. Bazıları hayallerindeki eve sahip olacak ama her neyse o hayal veya kaderlerinde ne varsa veya doğum haritasında ne vaat edilmişse onun en güzeli olacak. Fakat bunun için doğum haritasındaki kombinasyonların bir yıllık bir süreç içinde oturması gerekiyor. Bazıları hemen o hafta yaşayacak.
Aa, ne ilginç.
Bazıları Ağustos'ta yaşayacak, bazıları Ekim başı yaşayacak, bazıları iki bin yirmi üçün Şubat'ında yaşayacak, bazıları iki bin yirmi dördün Kasım'ında yaşayacak. Kimin nerede yaşayacağını bilemeyiz.
Ha.
Ancak onu haritada görürüz. Ama güzel günler geliyor. O konuda güzel günler geliyor. Evet, sonra da sorunlar olacak. Her genç kızın rüyası zeytinyağı dikiş makinesi ama yağlaman gerekiyordu. Zordu. Her evlilik zor, her ilişki zor. Her ama her hayal ettiğin evin aidatı var.
Evet.
Elektrik parası var. En güzel arabanın bile Ö T V'si var. Her şeyin bir bedeli var. Yani sahip olmak istediği şeyin bedelini doğru hesapladıysa ve ödemeye hazırsa hayatının en önemli aylarından birine giriyor. Saygı ve sevgilerimle. Mutlu olun lütfen.